Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Nehirden denize, özgür Filistin. Nehirden denize, özgür Filistin.
Gazze katliamının yıl dönümündeyiz. Üsküdar Meydanı'nda kadınlar olarak toplanıldı. Neler söylersiniz öncelikle?
Öncelikle Instagram'da da hepimiz görüyoruz, kullanıyorsak sosyal medyayı. Terörist onlar, bizler değiliz. Giden aktivistlerimiz için sürekli dua ettim. Yemek yemedim. Onlar orada açken ben de açtım. Buraya kadar geldiler sağ salim çok şükür. Onların sağlığına dua ederken orada yıllardır eziyet gören Gazze'lileri de unutmadım mı diyeyim, nasıl diyeyim? Yani onların da hala orada oluşuna, bu eziyetin devam etmesine çok üzülüyorum. Herkes şey diyor, benim elimden ne gelir ki? Ben ne yapabilirim ki? Boykot, benim boykot yapmamla ne değişecek ki? Çok şey değişir. Bak kaç kişi olduk? Sadece İstanbul'da, sadece Türkiye'nin, sadece Türkiye'de diyelim birçok illerinde bu şeyler yapılıyor, protestolar. Dünyaya yayıldı. Müslümanlık kazanıyor ya. Artık Müslümanlık kazanmaya başladı. Müslüman halkı ayağa kalktı. Birdik, ikiydik, üçtük. Şimdi çoğalıyoruz çok şükür elhamdülillah. Herkes Müslüman oluyor. Gazze bize vesile oldu. Bu sesler, buradaki hiç kimsenin bir bekleyişi yok. En ufak bir çıkarı yok burada oluşundan. Pek çoğu işini bıraktı, çocuğunu bıraktı, torununu bıraktı geldi. Aç buradaki insanlar. Belki de hiçbir şey yemediler. O duyguyla hareket ediyoruz biz. O yüzden biz bütün dünya devletteki yöneticileri, yani ülkelerin başkanlarını halkla birlik olmaya davet ediyoruz. Halklarıyla birlik olsunlar.
Öncelikle canım benim bütün dünyaya şunu seslenmek istiyorum, şöyle haykırmak istiyorum. Anne olarak, kadın olarak bütün dünyanın sessiz çığlığın değil, sessizliğin sesi ve çığlığı olarak konuşmak istiyorum.
Denizden nehire özgür Filistin sloganıyla Filistin özgürdür, özgür kalacak, çok yakında özgürlüğüne kavuşacak diyorum. Ve bunun insanlığa şunu seslenmek istiyorum. Bu din, millet, ırk ve başka bir şey işi değildir yani. Ayrım olmadan insanlığın sadece sesidir. Tüm insanlığın bu vicdani seslenişe ayak uydurduğunu, dünyanın denizden karaya kadar harekete geçtiğini, bütün vicdanların uyanmış, ölmemiş olan ruhların ve vicdanların da bu yaşanan zulme karşı vicdanen hareket ettiğini görüyoruz kardeşlerim. Ve diyorum ki ey uyuyanlar uyanın, ey vicdanlar size sesleniyoruz. Bizim de çocuklarımız var, bizim de eşlerimiz, bizim de ülkemiz, devletimiz var. Bunlar zulme uğrayan bir millet olarak biz Osmanlı'nın emaneti olan Filistin'e sahip çıkacağız. Oradaki mazlumlara sahip çıkacağız ve bunu dualarımızla, yaptığımız boykotlarla canı gönülden desteklemeye devam edeceğiz diyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Zalim Netanyahu'nun yaptığı zulüm yanına kalmayacaktır. La galibe illallah diyoruz. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin diyoruz sevgili kardeşlerim. Önce dualarımızla Mevlam'a yöneleceğiz. Sonra boykotlar ve kalbi olarak yaptığımız bu yürüyüşler, sessiz çığlıklar, haykırışlarla bunu belli edeceğiz ki safımız belli olsun. Müslüman insan safını belli edendir kardeşlerim. Bakın bütün dünyadaki batıdan güneş doğacak deniliyor ya, hakikaten en utanç duyduğumuz sahne şudur. 2 milyon Müslüman olarak dünyada bizlerden daha çok batının sesi çıktığı için, tepkileri daha yüksek duyulduğu için Müslümanların, insanların utanç duyması gerektiğini düşünüyorum. Müslümanım kimliğiyle geçinenlerin. Şimdi bizler bir avuç samimi Müslüman da olsak bu fikrimizi, zikrimizi kalben ortaya koyacağız kardeşlerim. Onların İkbal Hanım'ın söylediği gibi Sumud filosunda alıkonunanların ilk gördükleri şey ne biliyor musunuz? İsrail askerlerinin elinde Coca-Cola içtikleri kolalardır. Bunu içenlere, onu destekleyenlere, hala boykot yapmadan kendi nefsine dokunmuyor diye hayatına devam edenlere yuh diyoruz kardeşlerim. Yazıklar olsun diyoruz. Ve boykot, bütün dünyada boykotun en etkili araç olduğunu unutmamalıyız kardeşlerim. Unutursak sıra bize de gelecek. Bunu bilelim. Onlar bizim kardeşlerimiz, onlar insanlığın evlatları, yavruları, eşleri ve kadınları. Ve bu sessiz çığlığın sesi olmaya devam etmez isek, biz de bu yolda canla başla tavrımızı ortaya koyar isek, işte o zaman insan oluruz kardeşlerim. Hasbiyallah ve nimel vekil. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine diyoruz. Hasbiyallah ve nimel vekil diyoruz kardeşlerim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ya hepimiz üzgünüz. Hepimiz çok sıkıntı içerisindeyiz. İnanın. Yani evde de gecemiz gündüzümüz hep Gazze ile geçiyor. Yani dün mesela gelen gemilerden insanları dinledik. Onlar konuştukça ben evde ağladım. Yani yapacak bir şeyimiz yok aslında. Hani elimizden sadece dua geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor.
Dua ve böyle mitingler geliyor. Başka da bir şey gelmiyor elimizden.
Keşke elimizden bir şey gelse. Keşke yapacağımız bir şey olsa. Ben yani sadece bir kulum ve sadece bir duayla.
Siz elinizden gelenin aslında en güzelini yapıyorsunuz.
Biz bunun bir çağrı olduğunu düşünüyoruz. Yani bu da bir çağrı yani. Bir şeyler yapabileceğini düşünüyoruz yani bunların da. Bu tür mitinglerin, duanın da birçok şeyi kapıyı açacağını düşünüyoruz biz.
Evet. Daha fazla katılım olması gerekiyor her yerden. Türkiye'nin her yerinden daha çok katılım olursa sesimiz daha gür çıkar. Öyle düşünüyorum.
Kalbimiz, gönlümüz Gazze ile. Çok üzülüyoruz onların şeyine. Onlarla biriz, beraberiz. İsrail Allah kahri perişan eylesin.
Bu tarz peki mitingleri faydalı buluyor musunuz?
Tabii ki. Karınca misali, karınca bile nasıl ağzıyla su taşıyor ki? Biz de onunla ufacık da olsa sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz ki inşallah ve inşallah Gazze ve kurtulacaktır, kurtuluş erecektir. Dualarımız onlarla.